Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, değerli dostlar, güzel insanlar, Kral Kuşçu TV izleyiciler, herkese saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün çok değerli kardeşimle beraberiz. Ha, bizi davet etti. Hem kuşları var hem de kangal köpekleri var. Evet, kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Ben Kululu.
Kululu.
Eski kuşçulardan Murat Yılan'ın oğlu Ekrem.
Evet. Ne tür kuş besliyorsun kardeşim?
Ne tür kuş besliyorum? Abi burada 3 damar var.
Evet.
Bozbenekli anne burada.
Evet, şampanyalılar var.
Bozbenekli.
Görüyorum orada.
Şampanyalar Ankara'dan oyun kuşu onlar.
Yani sarı. Oyun kuşu mu onlarda?
Onların soyu Ali Talancı var Ankara'da.
Şampanya. Siz ne? Evet.
Ondan aldım. 98 yılından beri beslediği kuşlar.
Evet.
Soyu Irak kuşlarına dayanıyor.
Evet abi. Oyun var mı bunlarda?
25-30 bunlarda oyun yok. Ben cik yavruyken aldım bunları.
Evet.
Damızlı ayırdım, makasladım. Yavrusunu alıp öyle uçuracağız.
Demin bana bir video gösterdin.
Evet.
Hangilerinden de, kardeş?
Sarıların. Bir üst yuva kardeşlerinin videosuydu.
Bu, yani evet. Oyun var yani diyorsun.
Aynen. 1 metreden alırlar. 25-30 metreye kadar çıkarlar. 7-8 tokat.
Evet. Peki şu tepeliler ne abi?
Seri perdaklı kuşlar güzel. Abi bu tepeliler Selçuk dayımın hediyesi.
Güzel kuşlara benziyor. Selçuk'un.
Selçuk Yıldız.
Selçuk, evet.
Selçuk dayımın hediyesi. Eşi budur. Dumanlı kirli.
Kökeni nereye dayanıyor?
Ankara kuşu.
Soy olarak.
Bayram Toprak.
Toprağı. He.
Onun dumanlısı. Bu da Ercan abim var. Kırpınar'da.
Ercan Sarıbayır.
Sarıbayır.
Evet.
Onun kuşları yavruları da dumanlı benekli. Şu boz dumanlılar.
Evet.
Gene boz dumanlı. Bir tane yukarıda boz dumanlı altında.
Şu kuş neci abi? Tepeli, dumanlı, akkuyruk.
Abi onlar Ankara'dan Ferhat diye bir arkadaşım var.
Evet.
Ondan getirdim. Yavrusu bu da, bir tane yavru aldım ondan. Bunlar bol taklalı.
Evet.
Yani genelde 10-12 taklaya kadar çıkartıyor. Bayağı bir uzun oynuyor. Çok seri güzel kuşlar.
Adetleri nasıl? Yani kaç adet?
Nasıl? Bir çift arkadaştan getirdim. Şu an
Adet olarak yani kuşun adeti. Yani kaç tokat gider veya mezatı, meziyeti.
abi ben şimdi arkadaş şeyde uçuruyor. Kendi evinde uçuruyor. Orada izledim. Ben burada daha şimdi yeni uçuracağım yavrusunu. Arkadaşın orada izlerken gene aynı 1-1,5 metreden alıyor.
Düzgün ip gibi yani 10-12 tokada kadar çıkartıyor.
Peki
Çok kendisi Malatya'ya satıyor.
senin baban bu işi yapıyor.
Aynen.
Sen peki nasıl başladın veya kaç yaşında? Ya mesela ben de bu işi yani kuşçuyum. Fakat benim çocuklar sevmiyor.
Aklım eriyordu. Babamın burada kümesi vardı eskiden. Burada bizim babamın kümesi buradaydı. Aklım eriyordu. O zaman kuşlarımız vardı. Çok güzeldi. Eski kuşlar yani şu an yok.
Evet.
O zaman çok güzel kuşu vardı. Burada bir de tel vardı. Telin altından gelirdi sıfıra.
Yani bu aşk sende nasıl başladı?
Babamdan dolayı.
Babandan dolayı.
Evet, o babamgilden dolayı başladı.
Şu an kuşlar senin mi yoksa babanla ortak?
Babamın. Ben o hasta diye uçuruyorum.
Evet. Peki senin kuş anlayışına bakalım. Sana göre bir kuş nasıl olmalı?
Bana göre benim istediğim nasıl olmalı?
Senin istediğin.
1,5-2 saat yakın uçacak. Bir insan boyuna gelecek.
Kuş nerede gezecek abi?
Kuş gezecek, açılacak.
Açılacak.
Açılacak. Bir 20 dakika böyle bir gözden kaybolacak.
Evet. Tamam. Doğru.
20 dakika sonra gelecek. Altına 1, 2, 3 tane, en fazla 3 tane kuş çıkartacaksın. Hedefine koyacaksın.
Tamam.
Kuş 20 dakika sonra kendisi geldiği zaman seni korkutacak yani böyle.
Sesiyle.
Sesiyle, gidişiyle böyle.
Tamam. Kaç metrenin altında istiyorsun?
Yani en az 1 metreye kadar gelecek.
Bir metrenin.
1 metre. Çünkü 1 metrenin altına inen kuş taban tokadını vuramaz.
Bir metrenin altına inenler yapışma durumu da var.
Evet.
Riski de var.
Aynen.
%80, %90.
1 metreye kadar gelecek. Hızlı bir şekilde tabanı vuracak. Fişekleyerek tak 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 rap. Böyle hızlı hızlı.
Düz şekilde gitmesini istiyor.
Aynen ip gibi.
Evet.
Yani takla sayısı önemli değil.
Peki uzun çekmesi önemli.
Tabii uzatacak. Takla sayısı önemli değil. En fazla böyle 25-30 metreye kadar çıkacak.
Yani arayı açmasını istiyorsun.
Aynen fişekleyecek.
Kanat dövecek.
Aynen.
Evet. Aynen öyle. Evet. İnşallah ben burada olsaydım güzel kardeşime bir çift aynen aradığın şekilde verirdim. Yani çünkü
Yani ben şu an yavru kovalıyorum. Tam da zamanı yok işte. Zamanım olsa size.
sen kümesine bak, burada mı?
Bu eski, benim çok eski bir kümes. Bu şimdi kümes yapıyoruz köye.
Evet.
Köyde uçuracağız biz. Çiftlik kuruyoruz köye, Tuzyaka'ya.
Tamam.
Amcamın oğluyla orada uçuracağız bunları.
Şimdi burası sadece uçum kümesi.
Ya işte hepsi burada karışık duruyor.
Bakabilir miyiz?
10 gün buraya geldim.
Ya da evet arkadaşlar, burada böyle küçük gördüm.
Ya işte burada, orada cüceler var işte, çıktı yeni yumurtalar.
Şunlara da bir bakalım. Çekelim yani. Evet arkadaşlar, köye böyle küçük bir yer kuşlar için. Şu an görüyorsunuz yavrular orada.
Burada da bir tane yumurtanın üzerinde çok güzel bir dişi.
O da kulaktan kulağa takka.
Şu güzelmiş abi. Maşallah. Güzel kuş abi.
Altında yavrusu var, bakabilirsin.
Yok, gerek yok. Bunu kapak yaparız inşallah. Evet. Arkadaşlar burada da bir tane var.
Bu baba. Bütün benim boz kirlilerin babası.
Baba. Evet.
Bunların da babası.
Evet. Evet. Gönlünce olsun güzel kardeşim.
Sana şey yapayım mı böyle bir.
Bir pırıltı verecek mi? Böyle yerde vuran, biraz kendini gösteren. O kalktı abi.
Bunlar hep yavru payda bak. Daha yeni.
Şimdi gelir yine bak. Çoktandır uçurmuyorum.
Evet.
Yavrular da kalktı.
Peki sefer kuşun var mı abi?
Burada şu an yavru kovalıyorum abi.
Yavru kovalıyoruz.
Evet. Şu an bunlar yavru.
Evet, şimdi arkadaşlar Ekrem
Bak. Bunlar yavru da. Bunları yeni yeni kovalıyoruz. 10 gündür Ankara'dan geldik.
kardeşin yanına gidiyoruz. Babasının yanına. Evet, sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
Kısaca ben Murat Yılan. Ekrem'in babası, Zafer'in halasının oğlu.
Evet.
İşte yıllardır bu kuşçuluğu yapıyoruz. Yeni yeni yavru açıyoruz. Daha teke bindirmedik, inşallah bindireceğiz.
Peki eskiden beri bu şeyin var mıydı Murat kardeşim?
Yıllardır Dayı Hasan'dan, mezarcıdan dolayı yıllardır bizde var bu kuş aşkı, köpek aşkı, hayvan aşkı.
Evet. Hayvanları sevmeyen insanları da sevemez.
Aynen aynen, insanlar da sevemez kardeşim.
Evet. Bu peki yeni başlayan insanlar için yani
Babam diyor Danimarka'ya gelecek. Vallahi biri var inşallah olursa
Ya
bir
Kimlerden o
çok, vallahi çok iyi bir şey bu hayvan sevgisi.
söyleyeceğin bir şey var mı?
Yeni başlayan insanları kötülükten
şeyin babası yeni
Şekerim yoksa Şakir Şeker'in ne oluyor?
uzaklaştırır. Kahveden uzaklaştırır, her şeyden uzaklaştırır. Bir büyük güzel bir hobidir bu.
Hani devam etsinler.
Aynen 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 aynen.
Her şeyden
Aynen ama kuş tutarlarsa kiminse söylesinler, versinler.
Daha doğrusu vermiyordum.
Tutanlar var arkadaşlar, saklıyorlar, vermiyor, hak geçmesin abi, kul hakkı.
hakkı geçmesin. Evet.
Aynen, öbür dünyada nasıl bir arkadaşa borcunu vermiyorsun, o da kul hakkıdır.
Babasının ismini bilmiyorum da babası
Evet.
Yeni başlayan arkadaşlardan onu isterim.
yeni doğan. Aslında babası
Peki bilmediğin kuşu ne yapacaksın abi? Eğer ki bilmiyorsan kiminse.
Özkan.
Ya bilmiyorsan atacaksın internete,
Yaho'nun oğlu.
Evet.
çıkmasa da
Ya o zahmete de kimse girmiyor mesela.
Bunlar
işte girecek işte, atacak. Face'e atacak şu renkli şu.
Peki şöyle bir şey yapsak, kuşları kaçıranlar ayağına kendi numaralarını,
benim kız arkadaşım İkas'ta oturuyor.
Ha, aynen, o daha iyi olur.
yüzüklerini taksalar, direkt arasınlar. O zaman belli olur.
Doğan
Yani tutan adam da görür.
Kimin kuşu olduğu belli olur, aynen.
Yo yo.
Yaho.
Tutan adam da kaliteli kuş olmasa adam takmazdı der.
Aynen aynen, dediğin gibi yazar numarasını, onu da ararsın, gelir getirir.
Yani o şekilde.
En güzel o. Yeni başlayacaklara onu söylerim.
Evet.
Peki burada kangal köpekleri besliyorsunuz. Ben birazdan köpekleri de çek.
Malaklı.
Malaklı mı kangal mı?
Malaklı kırması bunlar. Kangallar.
Kırması.
He.
Birazdan onları da çekmeyi istiyorum.
Aynen.
Peki ufak yavrular vardı. Onlar neci?
Onlar da zar değil.
Zar.
Kaniş. Süs köpeği.
Süs köpeği.
He, zarlar biraz daha büyür. Bunlar büyümez.
Kaç tane var?
2 tane.
2 tane. Onları da birazdan göreceğiz.
He, onlar da şu fareler falan geliyor ya.
Ha.
Onları kovalıyor. Onları yiyorlar.
Fareler, küçük fareler için büyük ratlar.
Aynen büyük büyük büyük. Heh, güvercinlerin boynu kesiyor ya.
Allah Allah.
Tarla faresi. Onlar için getirdim bunları.
Şey gelincik.
Gelincik.
Aynen.
Ne onlar şeyler var bir de neydi?
Gördüğünüz şekilde arkadaşlar.
Bunlar biraz daha büyüyünce bunlar yılan da yiyorlar.
Tavukları boğanlar ne? Bu vardı ya.
Gelincik.
Gelincik miydi?
Gördüğünüz şekilde arkadaşlar.
Ha, bunlar büyümez. Bunlar az daha 2-3 santim daha büyüdü mü tamam.
Peki bunların anlaşması nasıl?
Köpekleri getirdin mi?
Kangallarla, malaklarla.
Bu anlaşıyorlar ya bir arada büyüdükleri için.
Şey yapmıyorlar yani, bir sıkıntı yok.
Yo. Akşamlar çıkarıyorum, bahçenin içinde dolaşıyorlar. Hiçbir sıkıntı vermiyorlar birbirlerine. Çünkü aynı yerde büyüdükleri için, alıştıkları için.
Peki diğer evde kuşlarım var mı Murat abi?
Ankara'da mı? Yok, şu an getirdim hep buraya.
Hepsini buraya getirdin. Toplam kaç kuşun var?
Toplam yavrularla beraber 32-33 tane.
Evet. Özel bir ırkın var mı içinde mesela dediğin gerçekten?
Vallahi işte arkadaşlar verdi, Allah razı olsun. Dün, geçen seneden beri Ankara'daki arkadaşlar verdi. Yani özel bir ırk değil yani.
Evet.
Çok güzel bir kuşlar arkadaşlar kırmadı. İki damar. Onları besliyoruz. Ve Zafer kardeşimiz de güzel bir kuş getirecek.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bizi ağırladığın için.
Zafer baba, Allah razı olsun, ne demek. Her zaman.
Her şey gönlünce olsun. İnşallah burası da bizim evimiz.
Her zaman 10 güne kadar geldiği zaman bunlar teke inecek inşallah.
Geliriz inşallah, şey yaparız.
Yerim açık, kapım açık abi, buyurun.
Arkadaşlar bu videoyu Allah razı olsun.
Senin halayın evi bura.
Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Şimdi de köpekleri çekeceğim.